Günaydın. Bugün ikinci günümüz. Sabahleyin bir korktum. Yavruların hepsi uyuyordu. Sonra bir tanesi <laughs> şeklinde nefes almaya başladı. Sonra ikinci başladı. Dün biraz ek mamaya geçtik. Biberonla. Mamalarını da göstermek istiyorum. Şu şekilde. Bakın. Şunun kutusu ne kadarmış? 50 lira. Biberonu da var. Biberonu da tam bilemedim nerede şu an. Yavru mama biberonu mutfakta olabilir. Şöyle bir gidelim. Evet, burada. Biberon kabı da bu. Biberon kabını temizleyici fırçası var. Meme ucu da bu. Bundan iki tane çıkıyor içinden. İşte bu da 20 lira. 1'e 3 ölçekte hazırlıyorsunuz mamayı. Ondan sonra dönelim tekrar yavruların yanına. Yavrular çok küçük, yiyemez diye korkmuştum. Darmadağınız gördüğünüz gibi. Kızım merhaba. Yavruları besliyor ama en ufak bir şekilde yavruları almaya kalktığında o kadar panik oluyor ki. Ağlatma yavrum ne, bakın. İnanılmaz güzel. Alayım kızım bir tanesini. Alayım anne. Gel kızım. Alayım anne. Ha? Almayayım mı anne? Alayım yavrum. Ha? Geri mi vereyim anne? Ha? Vereyim mi anne? Öp annem, öp, öp, kokla. Kokla kızım, kokla. Ha, kokla anne. Al bir tane. Al yavrunu. İnanılmaz bir aşk var. 5 dakika bırakmadı. Bütün gece emzirdi. Şu an sanırım hepsi iyi durumda. Şuna bakmak istiyorum. Çok sessiz olanlara ödüm patlıyor. Bakın bu da çok güzel. Daha gözleri açılmadı tabii. Göbek bağları yeni kesildi. Daha dişi erkek bilmiyoruz. Bir bakayım göbeğine. Bakın. Daha tüysüzüz. Anne huzursuzlanıyor. Çok fazla şey yapmak istemiyorum. Değil mi kızım? Of, çok güzel. Normalde kediler hemen taşır, bir kimseye elletmez. Bir de her kedinin memesi varmış dediler ama biraz karışık emiyorlar. 6 meme 6 yavru var. İyi ki 7 olmadı bu arada. Artı bir bilgi daha, popolarını ıslak pamukla silip işittirmek gerekiyormuş. Çişlerini yapamazsa rahatsızlık çekiyorlarmış. Çünkü 6 yavruyu anne temizleyemiyormuş. Hakikaten 6'sı için bu işlemi de yaptım. 3 tanesi ufacık bir damla çiş çıkardı. Herhalde başarılı oldum. Diğerleri yapmış mıydı, temizlenmiş miydi bilmiyorum. Şu an tek tek onları temizliyor.
İşi bitirene kadar da diğerleri memeye asılıyor. Memeler sütlü olsun diye anneye sürekli taze mama veriyorum. İşte biraz sorunumuz var. Taze mama, konserve mamalar oldukça pahalı. Evden bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Onu da sevmiyor. Kuru mamayı bıraktı haliyle. Evet, şurada bir tane memeye asılma derdindeyiz. Aa kızım burada. Kız mıdır, oğlan mıdır, ağız alışkanlığı. Al annem. Hepsi memeyi anında bulabiliyor. Enteresan. Bugünlük bu kadar.